Merhaba arkadaşlar. Harfler. Elif. Tıpkı bir kalem gibidir. Elif. B. Beşiğin B'si. Altında bir tane tekerleği vardır. B. B. T. T. Tencerenin T'si. İçinde iki tane yumurta var. T. T. S. S. Sepeti peltek söyleyelim arkadaşlar. S. İçerisinde 3 tane topu var. S. Cim. Cim. Gördüğünüz gibi karnında kocaman bir nokta var. Cim. H. H. Boğaz harflerindendir arkadaşlar. H. H. H ya da H. Eskiden H şeklinde öğretiliyordu. Günümüzde H şeklinde öğretiliyor. Dal. Dal. İnce seslidir arkadaşlar. Dal. Zel. Daldan ayıran bir noktası vardır. Zel. Ayrıca peltektir. Zel. Zel. Ra. Ra. Z. Keskindir arkadaşlar. Z. Z. Sin. Sincap'ın sini. Kocaman bir kuyruğu var. Başı, gövdesi ve kuyruğu. Sin. Sincap gitmiş, 3 tane şeker almış, olmuş şın. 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 Sat. Sat. Sat harfini telaffuz ederken dil kökü ya da gerisi üst damağa yükselir, dil kenarları üst damağa yapışır arkadaşlar. Sat, sat, zat, zat. D ile Z arası bir sestir. Dil kökü ve gerisi üst damağa yükselir. Dil kenarları üst damağa yapıştırılır. Ayrıca sağ ya da sol azı dişlerimize değdirilir. Zat, zat, ta. Dil kökü üst damağa yükseltilir. Dil kenarları üst damağa yapıştırılır. Ta, t şeklinde öğretiliyordu. Günümüzde ta diye öğretiliyor. Ta, ta. Noktalısı ise za harfidir arkadaşlar. Yarı peltektir. Dil kökü ya da gerisi üst damağa yükselir. Dil yanları üst damağa yapıştırılır. Za, za ya da daha önceleri öğretildiği gibi z, Ayn, A, Ayn, Ayn noktalısı olmuş. Gayın, gayın, gayın. Türkçedeki yumuşak G'ye benzer arkadaşlar. Gayın. F, F. Bir tane noktası var bakın. F. Kaf. Dil kökünden yani ağzın en gerisinden kalın ve tok bir ses ile çıkartılır. Dil ortası ya da gerisi üst damağa yükselir. Kaf. Kaf. Kef de hemen kafın yanından çıkarılır arkadaşlar. İnce seslidir. Kef. Kef. Lam. Lam. Mim. Mim. Nun. Nun. Vav. İngilizce'deki W'ya benzer. Vav. Vav. H. H. Boğazın göğüs kafesiyle birleştiği kısımdan çıkarılır. Mahrecinden dikkatli çıkarılmazsa kaybolabilir arkadaşlar. H. H. Lam ile elifin birleşmesinden meydana gelmiştir. Bakın şurası lam. Şu kısımda eliftir. Lam elif. Lam elif. Lam elif. Y. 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 Elif. Ensedeki E sesi gibidir. Elif. B. Beşiğin B'si. B. T. Tencerenin T'si. T. S. Peltektir arkadaşlar. S. Sepeti. Peltek söylüyoruz. İçinde 3 tane topu var. S. S. Cim. Karnında kocaman bir noktası var. Cim. H. H. H harfimiz eskiden kalın harfler içerisine dahil ediliyordu. Günümüzde kalın gibi görünüp de ince harfler içerisine dahil ediliyor. H, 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 hırlatarak çıkartıyoruz arkadaşlar. H, dal, dal, zel, zel. Bakın tıpkı dal gibi ancak zelin bir noktası var. Zel, ra, ra, z, z, Sin. Evet, sincapın başı, gövdesi ve kuyruğu sin, sin, şın, şın. 3 tane şekeri var. Şın, sat, sat. Dil gerisi yukarıya doğru yükseltiliyor. Dil yanları üst damağa yapıştırılıyor arkadaşlar. Sat, sat, vat, vat. Sat'a çok benziyor. Bir tane noktası var farklı olarak. Dil kökü ya da gerisi üst damağa yükselir. Dilin kenarları üst damağa yapıştırılır. Ayrıca dilimizi sağ ya da sol azı dişimize dokundururuz arkadaşlar. Vat, vat, vat. Buradaki harf D de değil, Z de değil arkadaşlar. İkisi arasında bir harf. Va, vat, vat. En güzeli mahrecine dikkat edeceğiz. Birincisi, dilimizin gerisini ya da kökünü üst damağa yükselteceğiz. Ayrıca dil yanlarını üst damağımıza yapıştıracağız ve dilimizin kenarını sağ ya da sol azı dişine değdireceğiz arkadaşlar. Vat, vat, ta, ta. Dil kökü gerisi üst damağa yükseltilir. Dil kenarı üst damağa yapıştırılır. Ta, ta, va, va. Dil kökü gerisi üst damağa yükselirken dil kenarları üst damağa yapıştırılır ve peltek çıkartılır. Va. Ta'dan farkı peltek çıkartılmasıdır. Va, va. Ayn, ayn. Ayn harfi de H harfinde olduğu gibi eskiden kalın harfler içerisine dahil ediliyordu. Şu anda kalın gibi görünüp de ince harfler arasına dahil ediliyor arkadaşlar. A, A, gayn, ayn, ayn, gayn, gayn. Bakın ayın ile gaynın farkı bir noktası olmasıdır. Gayn. Türkçedeki yumuşak G'ye benziyor demiştik. F, F, kaf, kaf. Dil kökü ya da gerisi üst damağa yükselir. Kaf. Hemen yanından kef, kef harfi çıkartılır. Lam, lam, mim, mim, nun, nun, vav, vav. Dudaklarımızı yuvarlıyoruz arkadaşlar. Vav, vav, he, he, lam elif, lam elif, ye, ye. Lütfen benden sonra tekrar ediniz. Elif, B, T, peltektir. S, Cim, H, H, hırlatmalıdır. Dal, Zel peltektir. Zel, Ra, Ra harfi hem kalın hem incedir arkadaşlar. Ra, Z, Sin, Şın, Sat. Dil kökü ve gerisi üst damağa yükselirken dil kenarları üst damağa yapıştırılır arkadaşlar. Sat, Vat. Dil kökü ve gerisi üst damağa yükselirken dil kenarları üst damağa yapıştırılır. Ayrıca dilimizin kenarını sağ ya da sol azı dişlerimize değdiririz. Vat, vat, ta. Yine dil kökümüz ya da gerisi üst damağa yükselir, dil kenarları üst damağa yapıştırılır. Ta. Peltek bir harftir arkadaşlar. Va, va. Dil gerisi ya da dil kökü üst damağa yükselirken dil kenarları üst damağa yapıştırılır ve peltek olarak çıkarılır. Va, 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 va. Ayn, ayn. Boğaz harflerindendir arkadaşlar. Sanki boğazımız sıkılıyormuş gibi. A, ayn, ayn, gayn, F, kaf. Sesinizi duyamıyorum arkadaşlar. Kaf, kef, lam, mim, nun, vav. İngilizce'deki W sesi gibi demiştik. Vav, dudaklarımızı yuvarlıyoruz. H, H, H harfimiz göze benziyor değil mi arkadaşlar? Lam elif, lam elif, Y. Mahreçleriyle ilgili sorularınızı yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Allah zihin açıklığı versin, başarılar.